Merhabalar. Sinop'ta bugün beşten sonra aşırı bir yağmur yağdı. Ya biz de bahçeye gelmek için hazırlanıyorduk zaten. Yağmura kapıldık ama öyle böyle yağmur yoktu. Şimdi geldik bahçemize. Bakalım salatalık ve biberlerimiz var mı? Şimdi gidiyorum. Leğenimi de aldım elime.
Salatalık buldum.
Yalnızca iki tane mi? Tamamdır, geliyorum ben de. Mis gibi yağmurdan sonraki toprak kokusunu çok ama çok severim. Şimdi bakalım.
Bak.
Ay, şurada süs biberlerimiz var. Cin biberleri acı. Gördünüz mü?
Salatalık bir bölümüne gelirsen.
Salatalık turşusu kurarken bunlardan koyacağım. Şöyle.
Bu bamyalar çiçek mi açacak acaba?
Bamyalar çiçekte, evet evet.
Bu hayır, bir sürü var da.
Gel.
Ha.
Bunlar çiçek mi açacak yoksa çiçek bamya dedikleri bu mu?
Arkadaşlar gelin.
Hayır hayır, çiçek açacak.
Hayır.
Arkadaşlar gelin, bakın ne buldum.
Hani çiçek şey var ya, salata şey çorba yaptıkları.
Anne bak, bir burada bir de şurada.
Yok hayır, o bizim aldığımız.
Bak bir burada bir şurada.
Var mıymış anneciğim?
Aha, bir şurada bir burada.
Ah, dur anneciğim, hadi al bakalım onu.
Nasıl?
Hadi kopar.
Ay.
Elin acıdı.
Nasıl yapacağım?
Dikenleri batıyor, çek.
Böyle çekeceğim mi?
Çek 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 çek. Yani olduğu yerden şey de oynatma da anneciğim. Kökünü.
Oh.
Ha, aferin.
Şimdi şuradaki.
Hadi onu da al.
Buradaki birazcık daha kolay olur.
Evet evet, onu da al. O mu, öyle mi? Çek hadi.
Kesin. Aha.
Salatalıkların şeyi birazcık batıyor.
Oh. Bir tane daha buldum şu alalıkta.
Hadi bakalım. Hani alalıkta, hangi alalıkta? Evet, al onu da al, o alalıktakini.
Bak burada.
Ben de şu alalıkta buldum. Hop.
Şimdiden
Yağmurdan sonra o kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi kokuyor, mis.
ilk defa salatalık gördüm ve kopardım.
Toprak kokusu. Aa, bak işte orada da var anneciğim.
Aa var, var, var.
Hadi al onları.
Var, var. Onlar arkadan var.
Sen onu alırken ben de şurada kocaman olmuş.
Oh.
Onu alayım.
Şurada da var.
Bak buradakileri de görmemişsin. Burada bir sürü var. Ellerimize batıyor, çok acıtıyor.
Ve şurada da var bir tane. Büyük.
Biz salatalıklarımızı toplaya görelim. Size iyi seyirler dileyelim.
Anne şu alalıkta bir tane daha var.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.